Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Aralık ayında ödenecek değerli izleyicilerimiz. Söz konusu yasal düzenlemenin önümüzdeki hafta meclise gelmesi sonrası, yasalaşma süreci sonrasında emeklilerin 5000 liralık ödemelerinin dikkat Aralık ayı içinde ödemesi yapılması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. İkramiye ödemeleri emeklilerin maaş aldıkları banka hesaplarına otomatik olarak yatırılıyor. Bunun için bir başvuru ya da bir belgeye ihtiyaç duyulmuyor değerli izleyicilerimiz. Bundan dul ve yetimler de yararlanacak. İkramiye ödemeleri vefat eden sigortalıların eş ve çocuklarına da yapılıyor. Burada ödemeler hisse oranında gerçekleşiyor değerli izleyicilerimiz. Söz konusu 5000 liralık ikramiyeden yararlanamamış olan dul ve yetimler için de ödeme gerçekleşmesi bekleniyor. Yasa hazırlanıyor şu anda. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla çalışan emeklilere de 5000 TL verilmesine ilişkin detaylı bir çalışma var. Kapsamı ve detayları çalışma sonrasında ortaya çıkacak açıklamasında bulundu. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında bu çalışma gerçekleştirilecek. Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.